Evet, merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir maç videosuyla karşınızdayız. Emir'le Ömer maç yapacaklar Minyatür Kale'de. Hazırsanız başlayalım mı? Kim başlıyor?
Evet. Evet. Ben.
Taş makas kağıt yapalım, başlayalım.
Hayır, ben taş kağıt makas yapamıyorum. Çektirmenin işi. Tamam hadi öyle olsun. Evet bak ne seçeceğim?
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on.
Sergen Yalçın.
Hadi bakalım Emir'cim. bir, iki, üç, dört, beş. Bravo.
Yakındı.
Ömer başlıyor. Haydi başlayabilirsin Ömer'cim. Ömer hareket denedi. Geçemedi ama önünde kaldı top. Vurdu. Az farkla avuta gitti.
Baba, hızlı başlamak var. Değil mi?
Evet, hızlı başlamak var. Emir'cim. Emir güzel bir çalım attı. Ömer girdi araya. Ama Emir tekrar aldı. Ömer de çekti. Beşik'ten geçti ama top Ömer'de kaldı. Ömer vücudunu koydu. Geçti. Taç oldu. Emir başladı, çekti. Taça gitti top.
Tokat yedim.
Heh, hadi. Ters, ters ayakla. Gel gel buradan buradan. Faulün olduğu yerden ters ayakla.
Tokat yedim.
Tokadı yedin, hadi bakalım. Ömer'in tokadını yedin. Oh, <laughs> bu ne ya? Emir. Başladı kardeşim, başladı.
Aa doğru.
Ömer başladı. Çalımını da attı. Kendini de yere attı. Hem çalımı attı hem de kendini yere attı.
Penaltı. Ne?
Evet Ömer'cim, hazırsan ters ayağını atabilirsin. Evet. Emir kaçırdı ama Ömer kaçırmadı. bir sıfır oldu. Emir Ömer gol sevinci yaparken çok fair play bir hareketle başladı ve golünü attı, bir bir oldu. Ömer çekti topu. Bir daha çekti mi? Emir girdi araya. Tamam, devam edebilirsin Emir'cim, top sende zaten. Evet, Emir harika geçti. Kale boş ve iki sıfır oldu. iki bir oldu. <laughs> Ömer topa vurdu. Top Emir'de. Ömer koşuyor. Emir çalımını attı. Harika bir çalım attı. Sağ ayağı dışıyla vurdu. Olmadı. Oğlum niye sol ayakla vurmuyor ya da biraz da ilerlemiyorsun? Evet, iki bir durum. Ömer ayak hareketlerini yaptı. Harika bir çalım attı. Çizginin üstünden vurdu. O da avuta gitti.
Ben ters ayağımda yakalandım.
He?
Ters ayağımda yakalandım.
Evet. Haydi bakalım. iki bir durum. Maç hızlı başladı. Bakalım bu maçın sonucu ne olacak? Hep beraber göreceğiz. Emir çalımını attı.
Bak yine dokuz dokuza geldik.
Ters ayağıyla vurdu top. Çok farklı gitti. Evet, haydi.
Alışkanlık oluyor.
Ömer çalımını attı. Sağ ayağıyla vurdu. Ömer de taça attı. Bu ne oğlum? İkinci taça atıyorsunuz ya.
Taç değil o.
Emir solundan attı, geçmedi. Ömer'in önünde kaldı ve Ömer golünü attı. iki iki.
Baba kale, kaleye uçurdu.
Uçurdu kaleyi, evet.
Adamı istiyorsun.
Haydi iki iki oldu. Emir sağından attı, solundan geçti. Kale boş ve üç iki oldu. Emir hızını kullanıyor bugün. Mbappe modunu açtı. Emir'cim çık açık birazcık oğlum. Açık oğlum azıcık. Emir'cim bir saniye dur. Gol attığı zaman kendi sahana doğru geç. Gol atan kendi sahasına geçsin, tamam mı? Haydi. Ömer çalımını attı. Ayağını dışına vurdu. Az farkla avuta gitti top. Evet, Emir aldı. Emir çalımını attı. Hayır, Ömer'de kaldı top. Emir taça attı topu. Haydi başlayabilirsin. Top Ömer'de. Sola çekti. Karşısında Emir. Üstünden aşırtma vuruş yaptı. Avuta gitti top. Değişik bir vuruş yaptı Ömer. Harika, bravo, güzel. Emir. Emir çalımı denedi. Avut taç oldu. Ömer başladı.
Ya ben de.
Hayır.
Ben de ya.
üç üç oldu. Taç Emir'deydi. Ömer'deydi oğlum. üç üç oldu. Bir dakika bak, gol atan kendi sahasına geçsin. Kendi sahana geç Ömer'cim. Kendi sahan neresi senin? Bu şeyin çizgisi. Haydi üç üç oldu. Emir üstüne gidiyor. Sağ çekti, vurdu. Ömer'den sekti top. Ömer'in kaldı. Avut oldu. Ömer başladı. Harika bir çalım attı. Sağ ayağıyla vurdu. Az farklı avut.
Bakarsan da yakalıyor.
Harika, güzel. Evet, aynen öyle yapıyorsun. Aferin sana. Ters ters ayağında yakalıyor. İşte böyle şeysiz kalıyorsun. Müdahale yapamıyorsun. Evet. Emir harika bir çalım denedi. Olmadı. Ömer'de kaldı top. Ömer çekti mi? Tekrar Ömer'in önünde kaldı. Emir aldı. Emir ayak hareketini yaptı. Çekti. Taça gitti top. Ömer başladı. Sivrisinekler üstüme üstüme geliyor. Taç. Emir'de taç. Emir başladı mı? <laughs> Başlayacaktı, baktı. <laughs> Haydi başla. Emir. Top çizginin üstünde kaldı. Ömer'de kaldı top. Ömer çekti mi? Emir'de kaldı. Emir çizgi üstünden götürdü topu ve golünü attı. dört üç oldu. Kendi sahana geç, evet. Ömer hızlı başladı. Çalımını attı bir daha. Vurdu. dört dört oldu. Maçta karşılıklı goller devam ediyor. Ömer geçemedi Emir. Ömer ve ilk yarıyı önde kapattı. beş dört oldu. Bravo. İkinci yarı başlayacak şimdi. Evet, ilk yarı beş dört Ömer'in üstünlüğüyle sona erdi. Bakalım Emir geri dönebilecek mi? Haydi Emir'cim. İkinci yarı başlıyor.
Emir çalımı denedi. Ömer'de kaldı. Ömer'in önünde kaldı top. Ama Emir girdi araya. Out. Emir hızlı başladı. Şimdi harika bir çalım yaptı. Bravo Emir. Bravo Emir. Ve beş beş oldu. Harika bir gol. Bravo Emir. Emir geri döndü. beş beş oldu. Bakalım Ömer çalımını atabilecek mi? Ömer abisinin üstüne gidiyor. Emir geri geri gidiyor. Ömer çekti. Emir girdi araya, taç. Geçebilirsin. Emir harika bir çalım attı. Kale boş ve altı beş yaptı. Geri döndü. beş dörtten altı beş yaptı. Ömer çalım denedi, olmadı. Top önünde kaldı, tekrar çekti. Top tekrar önünde kaldı. Foul var. Haydi Ömer, atabilirsin. Ömer sağ ayağıyla vurdu ve golünü attı. Ters ayak Süper Ligi işe yarıyor herhalde. altı altı. Harika bir maç oluyor. Muhteşem bir maç. Emir güzel bir çalım denedi. Ömer girdi. Emir kendi kalesine mi attı? Kendi kalesine attı. yedi altı. yedi altı. Bir dakika. Bir dakika dur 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 dur. Gol olduğu zaman zaten kendi sahasına geçmesini bekleyecektik. İyi misin Ömer? Ne oldu?
İtti arkadan ya.
Oğlum işte o da sen abinin önüne atladığın için abin sana çarptı. Hadi kalk.
Altaş.
Hayır, sen tekrar başlıyorsun. Gol olduğu zaman rakibinin kendi sahasına geçmesini bekliyorsunuz. Anlaştık mı? Avutlarda başlayabilirsiniz hızlı, tamam mı? Evet, bir de taş, taş ve avutlar. Hayır hayır, tek, baştan başla. Tamam, sen atmadın golü ama zaten başlattım, baştan başlatacaktım ben. Evet, durum yedi alttan devam ediyor. Top Emir'de. Haydi Emir, başlayabilirsin oğlum. Ömer'in üst, Ömer üstüne gitti. Çıkartmadı. Bravo. Muhteşem çekti. Harika çekti. Ve golünü attı. yedi yedi oldu.
Çok çok agresif daldı.
Evet, agresif daldığı için sen de topu iyi çektin. Aferin sana. Top Ömer'in Emir'in önünde kaldı. Emir golünü attı mı? Ve gol oldu. sekiz yedi öne geçti. Bekle.
Ve çok dengesiz daldı.
Kendi sahana geç. Haydi. sekiz yedi. Ömer başladı. Emir'i geçemedi. Emir uzaktan vurdu. Out oldu. Haydi sekiz yedi. Ömer başladı. Abisinin üstüne gidiyor. Ayak hareketini yaptı. Muhteşem bir çalım attı. Golünü atamadı. Bu çalıma gol yakışırdı. Ama Emir gol oldu. <laughs>
Gol! Ben değdim topa.
Değdin mi? Tamam, korner bir oldu zaten. Daha
Ve maçta ilk korner oldu.
Evet, vakti hiç, hiç korner. Bu maç çok hızlı gidiyor. Çok güzel çalımlar atıyorsunuz birbirinize. Golleri harika atıyorsunuz.
Bak son anda kritik müdahale.
Evet.
Son.
Haydi bakalım.
O benim canım çok güzel.
sekiz yedi. Bakalım. Ömer, Emir harika bir çalım daha attı. Ayağından açtı ama golünü de attı. Direkten dönen top.
Dizime çarptı.
dokuz yedi.
E bu gollerde zaman yoktu.
Tamam sen. Ops, dokuz yedi. Ömer son anda dokunmasa onuncu golü yiyecekti. Maç bitecekti. dokuz yedi.
Hayır sekiz yedi.
dokuz yedi Ömer'cim.
Durum dokuz yedi. Emir başlıyor. Atarsa maç bitecek. Ömer daldı. Aldım topu. Taç şey, out oldu.
Şey yok.
İkisi de aynı topa şey yaptı. Ayağına bastı herhalde. İyi misin?
Ha şey oldu ya. Şöyleyken bastı.
He, burkuldu mu ayağın? Haydi.
Şimdi başla kaldı gol mü?
Değil tabii ki oğlum, nasıl gol ya? He? Out out.
Şimdi konu.
Out oldu. Haydi. dokuz yedi durum.
Başladı.
<laughs>
Daha dokun. Daha dokundun.
Haydi Emir'cim başla hadi. Ömer <laughs> Ömer önde baskı yapıyor.
Ben çok dengesiz oldum.
Ömer'cim bir müsaade et de başlasın oğlum. Haydi Emir'cim başla. Emir çalımını attı. Kaleye doğru gidiyor. Gitti ve golünü attı. <laughs> Ömer ne yapıyor? <laughs> Tamam Ömer bitti.
Ya bir tane daha maç yapalım.
<laughs> ona yedi.
Rövanş. Rövanş.
Bir dakika dur. Önce bir abini tebrik et önce Emir'cim. Önce ben tebrik ediyorum seni. Harika maç çıkarttın.
Rövanş.
Tebrik ederim vallahi. Güzel.
O kaç dakikada bitti?
Hiç bilmiyorum. Hep dur başlat dur başlat yaptığım için.
Rövanş.
Ta, sen tebrik et abini.
Rövanş. Maçın rövanşını yapacağız.
Ömer yenilgiyi kabul etmiyor. Bir maç daha istiyor.
Rövanş. Bana rövanş bana ne?
Saat kaç ona göre?
Aa burası sinek girmiş ya.
Evet, Emir'le Ömer maçı bitti. ona yedi
Ben yandım.
Emir kazandı. İlk defa maç üç farkla bitti galiba değil mi? Uzun zamandan sonra. Genelde hep dokuz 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 oluyordu. Ömer şimdi rövanş maçı istiyor. Emir sen de kabul ediyor musun rövanş maçını? Düelloyu kabul ediyor musun?
Kabul ediyorum.
Tamam, haydi bakalım. Bir maç daha yapacağız şimdi. Bu videoyu kapatıyoruz.
Bak Ömer yine baktı ya.
Bir, bir sonraki maçta da görüşmek üzere. Evet. İlk maçımızı Emir kazandı. Ömer yenilgiyi kabul etmediği için bir maç daha istedi. Abisi de tabii kıramadı kardeşini. Kabul etti. Şimdi ikinci bu maçın bir önceki maçın rövanşını yapacağız. Hazırsanız başlayalım mı?
Baba. Sektirme.
Şu an ona yediden mi başlıyoruz?
Hayır, sıfır sıfır.
Bak. Sektirme.
Sektir mi? Hadi sektir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Haydi Emir'cim, altı yaptı kardeşim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oo Emir bravo. <laughs> Emir bugün tam gününde herhalde. Ha, ne diyorsun?
Hadi.
Ya ben o kaleyi istiyorum.
Tamam haydi. Hem o kaleyi aldı hem de budan başladı. E demin bu kaleyi istiyorum dedin, şimdi bu kaleyi istiyorsun. <laughs> Haydi bakalım Emir, hazırsan başlayabilirsin. Haydi Emir. Emir ayak hareketini yaptı. Çalımı denedi. Touch. Ömerciğim açıl olmazcık. Haydi Emir başlayabilirsin. Emir çalımı atamadı. Top out'a gitti. Emir sağından attı, sağından geçti. Kaleye baktı ve golünü attı. bir sıfır oldu. bir sıfır oldu. Bravo Emir. Ömer başladı. Ömer çekti. Önünde kaldı. Vurdu. Abisinde sekti top. Eşiğinde kaldı. Top kimde? Çıkarsa out. Out oldu. He?
Şu an
Aynen.
Neden mi gol yemedim?
<laughs>
Bir kere o yine buramda kaldı baba. Böyle bir vurdum bana gol oldu.
Haydi devam et. bir sıfır Emir önde. Emir geçemedi.
Sen çok öndesin ya.
Açıl oğlum açıl. Tamam haydi. Başla Emir'cim. Durum bir bir. Emir çalımını attı. Emir Ömer'de kaldı top. Ömer çekti. Vurdu. Olmadı. Ömer önde baskı yapıyor. Emir Beşik'ten geçti. Ömer aldı topu. Müd- yerde müdahale devam ediyor. <laughs> Ömer de devam ediyor ve golünü attı bir bir. Avanta- foul var tabii ki ama top onda olduğu için avantaja bıraktım.
Ya bana nasıl gol yok?
Sana foul yok ki. Ona foul yaptın sen. Kaleni düzelt. Haydi bir bir oldu. Emir hızlı başladı. Ayak hareketini yaptı. Solundan attı, sağdan geçti. Yetişebildi mi? Topu tuttu. Evet. Em- Ömer Ömer'de kal top. Ömer vurdu. Out oldu. Uzaklaştırmak için vurmuş. Tam bir defans oyuncusu yaptı. Evet, Emir başladı. Top Emir'in önünde kaldı. Taç. Evet, taç Ömer'de. Durum bir bir. Ömer başladı. Emir'e geçti. Kaleye gidiyor. Ve golünü attı. iki bir oldu. Ömer öne geçti. Top Emir'de. Emir de kardeşinin üzerine gidiyor. Soluna çekti. Tekrar vurdu. Korner. bir oldu. Bravo Emir. Güzel. Haydi Ömer. Durum iki bir. Ömer başladı. Ömer ayak hareketini yaptı. Geçti. Vurdu. Olmadı. Top Emir'de kaldı. Ömer önde bastı, aldı. Emir'den. Emir güzel çekti. Out oldu.
Bir başlayayım.
Emir güzel çekti. Vurdu. Out'a gitti top. Bravo. Güzel. Ne oldu, yoruldun mu?
Hayır hayır. Son
Ömer başladı. Çekti. Vurdu. Out.
şey yapmadım.
Emir döndü. Bir daha döndü mü? Taç oldu. Emir başladı. Ömer'in üstüne gidiyor. Ömer daldı. Emir geçti. Korner iki. Ömer başladı. Çekti. Emir'in önünde mi kaldı? Hayır, Ömer'in önünde kaldı. Ömer vurdu ve mükemmel bir gol attı. üç bir.
Gol!
<laughs> Bu sayılmaz tabii ki. Haydi Emir. üç bir. Rövanşı kim kazanacak? Emir beşik yapmaya çalıştı, olmadı. Vurdu. Korner oldu. Korner bir. Korner iki mi?
Hayır ya bir.
bir oğlum ya. Senin iki, onun bir. Emir geçemedi. Top Ömer'de kaldı. Ömer çekti ama Emir girdi araya. Harika girdi. Ve bu sefer attı. <laughs> üç iki oldu. Haydi. Biraz daha hızlı çocuklar, haydi. Durum üç iki. Ömer abisinin üzerine gidiyor. Bakalım geçebilecek mi? Çekti. Emir girdi araya. Foul var.
Faul var. Çektin. Geç Emir'cim.
Penaltı.
Evet buradan. Buradan atabilirsin ters ayağınla. Atarsa üç üç olur. Olmadı. Haydi Ömer başladı. Ömer abisinin üstüne gidiyor. Çekti. Emir girdi araya. Ömer harika döndü. Vurdu. Harika bir müdahale Emir'den. Kritik bir müdahale. Haydi durum üç iki. Ömer taçtan başlıyor. Ömer çalımı atabilecek mi? Çekti. Penaltı.
Ya gol sayılır ya.
İttirdin oğlum. Gel penaltı gel.
Ya bunu gol sayılır ya. Onu ben atardım. Yemin atacaktım ben onu ya.
Gel koy buraya.
O goldü.
Belki ben arkadan yetişecektim.
Hazırsan ters ayağınla atabilirsin. Ömer olmadı.
O goldü. O gol.
Hayır gol yok. Taç.
Çok dengesiz oluyor ha.
Senin için daha iyi işte. Rahat çalım atarsın. Haydi Ömer.
Ama gol koyuyor.
Top Emir'de kaldı. Emir döndü. Emir döndü. Ömer müdahale etti. Top Emir'e tekrar. Taç. Haydi devam. Durum üç iki hala. Emir gidiyor. Ömer'i geçemedi. Ömer uzaktan vurdu. Olmadı.
Ben ne yaptım? Hayır ben burada kale, kalenin içinde bekliyorum.
Ömer'cim kalenin içinde beklemek yok. Ömer açıl. Hayır öyle beklemek yok. Çık. Emir çalım denedi. Foul var. Haydi atarsan üç üç olur Emir'cim. Vurdu ve golünü attı. üç üç. Ömer başladı. Çalım attı. Önünde kaldı, vurdu. Taç. Taç oldu Ömer'cim. Ha gerçi şu...
Korner olsa bile iki zaten.
Ben buradan nasıl?
Doğru doğru. Korner iki.
Üç. Daha demin oldu mu?
Senin iki idi, onun birdi. Evet, Emir hızlı başlayacaktı. Olmadı. Emir çalım denedi, olmadı. Ömer'in önünde kaldı. Ömer dört üç öne geçti. Böyle vuruyorsun sonra top dışarı gidiyor. Yavaş vur. Emir beşik denedi. Harika geçti. Vurdu, olmadı. Bir... Haydi devam et. Durum dört üç. Emir atamadı. Evet aldı topu. Harika aldı topu. Önünde kaldı ve sinirlendi, golünü attı. Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun?
Kendi sahasına geçecek. dört. Ömer başladı. Ayak hareketini yaptı. Emir'i geçti. Kale boş, vurdu ve beş dört oldu. İlk yarı beş dört Ömer'in üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarı başlayacak şimdi. Haydi bakalım. Evet, ilk yarı Ömer'in beş dört üstünlüğüyle sona erdi. Şimdi maçımızın ikinci yarısı başlayacak. Hazır mısınız? Biraz yorulmuş gibisiniz. Haydi maçı bitirelim. Haydi Ömer başlayabilirsin. Ömer çalımını attı. Sağ ayağıyla vurdu. Avut oldu.
Emir hızlı başladı. Ömer kaleye gitti. Emir çekti. Ömer aldı topu. Ömer'de kaldı top. Ömer çekti. Emir'de mi kaldı? Hayır, Ömer'de kaldı. Ömer uzaktan vurdu ve golünü attı. altı dört. Evet, Ömer'in uzaktan attığı golle maç altı dörde geldi. Haydi Emir başla. Emir geçti. Harika geçti. Ayağından yine açtı. Haydi Ömer başlayabilirsin. Durum altı dört. Ömer sağa çekti, sola çekti. Bir daha vurur yaptı. Sola çekti, penaltı.
Hadi.
Vurdun ayağını oğlum.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben ayağımı uzattım. Topu oraya attım ve bilerek benim ayağımın üstünden geçti.
<laughs> Oğlum bu fauldür ya. Gel Ömer burada. Evet, Ömer penaltı kullanacak. Atarsa durum yedi dört olacak. Sağ ayağıyla vurdu ve golünü attı. yedi dört oldu. Emir başladı. Güzel bir çalım attı. Vurdu ve gol oldu. yedi beş. Ömer başladı. Bakalım çalımını atabilecek mi? Touch. Touch oldu. Haydi Emir. Emir geçti. Harika. Tuttu mu? Hayır. Touch. Ömer'cim touch. Touch oğlum, touch. Başlayabilirsin Ömer. Ömer başladı. Geçti mi? Hayır. Top out'a gitti.
Ya ne?
Out, out Ömer'cim. Ömer. Şu an kornerler iki iki, haberiniz olsun. Olursa penaltı olacak. Emir. Geçti mi? Geçemedi. Ömer <laughs> atamadı. Devam. Çıkmadı.
Kalede mi Ya kalede mi?
Hayır Ömer'cim, hadi devam et. Ömer çekti. Vurdu. Top. Gidiyor oğlum. Koşsana. Niye koşmuyorsun? Hadi yedi dört. Şey yedi beş. Emir geçemedi. Top Ömer'de kaldı. Emir vurdu. Tekrar aldı Ömer. Vurdu. Out oldu. Top direkten dışarı çıktı. Emir. Geçti mi? Hayır, geçemedi. Ömer'de kaldı ve Ömer sekiz dört yaptı.
Ömer. Ne bak?
Emir'cim e sen hızlı başlamaya çalıştın. Adam da daldı yani.
Doları. Oğlum başlamadım ki.
Ya sen baş, başlayacaksın zannetti oğlum. Hadi devam et. Tamam hadi su molası ver. Ben devam ediyorum maç. Emir Ömer'in üstüne gitti. Sağından attı, solundan geçti. Yetişebildi mi? Son anda çizgide çık, çıkarttı. Tuttu topu. Ömer'de kaldı. Ömer döndü. Sağ ayağıyla vurdu. Ve gol oldu.
Yanlışlıkla yaptım. Ben için yanlış.
dokuz dört. dokuz dört oldu. Son golü Ömer'in. İlk defa bu kadar.
Dört mü?
Evet.
Ne?
dokuz dört tabi. Durum dokuz beş. Yanlış söyledim. dokuz dört değil, dokuz beş. Ömer'in son golü. Emir'in daha beş golü var. Uzun zamandan sonra <laughs> bir fark açtık. Haydi. Ömer'de kaldı top. Ömer vurdu ve ona beş bitti.
Tamam bir daha.
Evet, maçımız ona beş Ömer'in üstünlüğüyle bitti. Tebrik edin bakalım birbirinize. Güzel maç. İlk maçı Emir kazanmıştı. Rövanş maçını Ömer kazandı. Evet, bir maçın daha sonuna geldik. Ömer ona beş maçı kazandı. Rövanş istemişti abisinden. Abisi kabul etti. İkisi de çok yoruldu. İki tane maç arka arkaya yaptılar. İkinizi de tebrik ediyorum. Güzel mücadele oldu. Şimdi siz de birbirinizi tebrik edin bakalım. Haydi. Haydi sarıl. Sarıl, güzel sarıl. Öp birbirini hadi. Öp kardeşini öp.
Ama karnım... Ömer karnım...
Ne oldu karnına?
Karnımı sıkıyor.
Onun göbeği birazcık sana baskı yapmış olabilir.
Böyle gidiyor.
Aferin size, haydi bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Bye.